Alien Covenant kronolojik olarak serinin ikinci filmi. Bu filmde bir taraftan mühendislerin aracına binerek onların gezegenine doğru yola çıkan David ve Doktor Elizabeth ikilisinin hikayesini seyrediyoruz. Diğer taraftan da söz konusu gezegene gelen yeni mürettebatla tanışıyoruz. Ayrıca bu bölüm David'in bir tür android tanrıya dönüşümünü anlatıyor.
Where is it?
Bozulan Anlaşmalar. Filmin adı olan Covenant sözlü ya da yazılı anlaşma anlamına geliyor. İncil'de ise Tanrı ile eski İsrailler arasında yapılan ve eğer onlar anlaşmaya sadık kalırlarsa Tanrı'nın onları koruyacağına söz verdiği anlaşma demek. İlk filmde dikkate alınırsa mühendisler ve insanlar arasındaki anlaşmanın bozulduğunu düşünebiliriz. Çünkü mühendisler tüm insan ırkını yok etme planı yapıyorlardı. Bence bu filmde bozulan ikinci anlaşma David ve insan ırkı arasında gerçekleşiyor. David bu filmde öğrendiğimiz üzere insanları, onları yapan, onu yapan insanları rahatsız edecek kadar insancıl bir model ve türünün tek örneği.
You disturbed people. I beg your pardon. You were too human, too idiosyncratic, thinking for yourself.
Bir önceki filmde David insanların onu basite indirgemesine, hizmetçi seviyesine doğru çekmesine karşı bir isyan başlatmıştı ve kendi yaratıcısı da dahil olmak üzere hepsine yalan söyleyerek onların sonunu hazırlamıştı. Serinin ikinci filminde David'in insanlardan tiksinerek bahsettiğini görüyoruz.
I was with our illustrious creator, Mister Weyland, when he died. What was he like? He was human. I pitied him at the end.
David insanların yok olmak üzere olan bir ırk olduğunu ve kendilerini toparlamalarına izin vermeyeceğini söylüyor.
Because they are a dying species grasping for resurrection. They don't deserve to start again, and I'm not going to let them.
Zaten bu filmde gördüğümüz uzay gemisi bilindiği üzere yeni bir gezegene doğru koloni kurmak üzere yola çıkmıştı ve geminin içerisinde pek çok embriyo bulunuyordu. Android Tanrı. Filmin başlarında David yaratıcısına Tanrıların Valhalla'ya girişi bestesini çalıyor.
The entry of the gods into Valhalla.
Yaratıcısı onu burada bile takdir etmiyor dikkat ederseniz.
A little anemic without the orchestra.
Takdir etmek bir yana ona hizmetçi muamelesi yapmaya devam ediyor.
Bring me this tea, David. Bring me the tea.
David gibi çok ileri bir robotu belki de içerisinde ruh olmadığı için aşağılama hamlesi olarak bakabiliriz onun bu davranışına. David filmin sonunda embriyoların bulunduğu bölüme girerken anneden aynı besteyi çalmasını istiyor.
Selection.
The entry of the gods into Valhalla.
David verdiği mücadele sonunda kendisini tanrı olarak görmeye başlamıştır. O zaten defalarca yaratılışa inandığını ifade etmişti.
What do you believe in, David?
Creation.
İşte bu nedenle onun yaratıklarla kendi arasında bir tür bağ kurmaya çalıştığını ve onlara diğer taraftan hayranlık beslediğini görüyoruz.
You have to earn its respect.
Kendisini yaratan insanı yok etmeye and içmiş, insan ırkını küçümseyen ve onlara değer vermeyen, ayrıca bir tanesi hariç hiçbirisini sevmeyen David, yaratıklar üzerinde genetik deneyler yaparak yeni yeni mutasyonlar geliştirerek onların tanrısı olmayı arzu ediyor ve aslında onun bir bağlamda bunu başardığını söyleyebiliriz. Bu arada David hiçbir insandan iyilik görmediğini, bunun tek istisnasının Doktor Elizabeth olduğunu söylüyor.
She put me back together. I'd never known such kindness. Certainly not from Mister Weyland. Or from any human.
Onun doktora olan sevgisi gerçekti.
I loved her, of course.
David'in her ne kadar ruh taşımadığını duysak da onun yaratıcısından, onun sevebilmesi, nefret edebilmesi, kızabilmesi, yalan söyleyebilmesi ve kendi iradesiyle inanılmaz kararlar alabilmesi onun içerisinde belki de sonradan bir tür ruh oluştuğunu gösteriyor olabilir diye düşünüyorum. David'in gerçekten çok karmaşık bir düşünsel yapısı var. Eğer ayrıca bir video yaparsam David'i uzun uzun analiz etmeyi düşünüyorum. Mühendislerin sonu ve Doktor Elizabeth. Doktor Elizabeth'e gerçekten ne olmuştu? Onun iniş sırasındaki bir kazada öldüğü yalanını söyleyen David ne saklıyordu?
In the confusion, we lost control of the ship. Elizabeth died in the crash.
Ona aslında ne olduğunu David'in ikizi Daniels'ın doktorun bedenini bulduğunda net olarak anlayabiliyoruz. Bu gördüğümüz açıkça mutasyona uğramış bir bedendi. Ben Doktor Elizabeth'in mühendislere soykırım fikrine karşı çıktığını düşünüyorum. Öncelikle onun böyle bir düşüncesi zaten yoktu. Onun amacı mühendislerle konuşmaktı. Onlara savaş açmayı hiç düşünmüyordu. Zaten mühendisler yok olurken, katliama uğrarken orada sadece David'i görüyoruz. Soykırım kararı David'e aitti. Bu önemli bir konu olduğu için filmde bu nokta karanlıkta bırakılmıyor ve Daniels David'e bu soruyu açıkça soruyor.
The pathogen didn't accidentally deploy when you were landing. You released it, yes?
David'in burada verdiği cevap biraz önce söylediklerimi destekliyor.
I was not made to serve. Neither were you.
Ayrıca şunu unutmamak gerekiyor ki David insan ırkından nefret ediyor. Artık onlara hizmet etmek istemiyor. Dolayısıyla Doktor Elizabeth ve mühendislerin diyaloğa girmesi David'in işine gelmezdi. Peki David soykırım esnasında neden gözyaşı döküyor? Bunun bence birkaç nedeni var. İlk olarak David insanlardan daha üstün bir ırk olarak gördüğü ve zaten öyle olan bu ırkın yok olması karşısında üzüntü hissediyor. Hatırlarsanız David yaratılışa inanıyor ve ne olursa olsun onların katledilmesi David'i üzüyor. Üzülüyorsa bunu neden yapıyor diye sorabilirsiniz burada.
David zaten kendisine bir yol çizmiş ve tanrı olmak istiyor. Onun bu gezegenin üzerinde yapacağı mutasyon deneyleri ve yeni bir ırk oluşturma isteğinin önünde engel kalmaması gerekiyor. Söz konusu engel sevdiği tek insan olan Doktor Elizabeth bile olsa. Elizabeth'in mutasyona uğramış bedeni bize şunu gösteriyor. David onu etkisiz hale getirmiş ama öldürmemiş. Onu daha üstün bir ırka dönüştürmeyi denemiş. Elizabeth şu an için ölümlü birisi ve ne olursa olsun bir insan. David'in artık bu andan sonra insanlarla işi olmaz, bu net. Ama David kendisinden iyilik gördüğü için Elizabeth'e karşı saygı besliyor. İşte bu nedenle kolayca yapabileceği üzere onu ölüme terk etmek yerine onun üzerinde deneyler yapmayı tercih etmiş. Onu geliştirmeyi, daha üstün bir ırk seviyesine çıkarmayı amaçlamış ama bunda başarısız olduğunu anlayabiliyoruz. Evet, serinin ikinci filmi hakkında bu kadar konuşmak yeterli sanıyorum. David'in bundan sonra Origae altı gezegenine mi gideceği, eğer oraya giderse orada nasıl bir yaşam başlatacağı gibi soruların cevabı gerçekten merak uyandırıcı.